Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Serdar.
Ben Hakan.
Arkadaşlar bugün Slither.io oynuyoruz. Bu aralar oyun daha önceden çok popülerdi. Ama YouTube'da gezinirken fark ettim ki çoğu YouTuber bunun videosunu yeniden çekmeye başlamış. Demek ki oyun yeniden popüler oluyor. Ben de başlıyorum. Başladık.
Evet. Evet. Abim başladı.
Ama çok korkuyorum. Çok küçüğüm.
Ölebilirsin.
Ben küçücüğüm. Arkadaşlar amacımız liseye girmek.
Sen şimdi öldürürsün. Evet. Sen şu an kaçıncı sıradasın?
Şu anda listede değilim.
Evet. Çünkü daha çok küçüksün.
Büyüyeceğim.
Büyü büyü.
Büyüyeceğim, koca adam olacağım.
Evet. Arkadaşlar şu an hala girmedik oyuna. Oo. Oh.
Çok korktum. Hayır ya.
Öldün.
Hakan.
Evet. Evet arkadaşlar sıra bende. Vallahi.
Ben sen öldün zannettim.
Kaçtım. Oh.
Şunu sarsana. Senin emeğini çaldı.
Ananı. Özür dilerim.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet.
Evet, sıra bende.
Arkadaşlar.
Hayır, hayır, başkası yemesin. Oo, tepkimiz aynı.
<laughs> Şu an büyüdün ha. O öldü öldü. Sana gelen abimin önüne gelen ölüyor ya. Aa, sen öldün.
Şom ağızlı.
<laughs>
Hakan'da.
Ver. Oğlum niye herkes bana geliyor illa ya?
Ya öldü. Niye almadın onu?
Adam geldi. Korktum ölürüm diye.
Çocuğun canı sıkıldı, kızdı ve ölüyü almadı. Allah'ım ya Rabbim.
Evet arkadaşlar ben çok da almayacağım. Oo, hayır. Ayıp. Pardon.
Hakan'cığım. Evet, sıra bende. Başladım. İnşallah önümden geçerken birinci sıradaki ölür.
Oo. Oradaki.
Ya alamıyorum.
Evet <laughs> arkadaşlar. Oh ölüyordun az kalsın.
Şu Alman bayraklıyı saralım.
Sen daha çok küçüksün. Saramazsın.
Of. Uf.
<sighs> Ölecektim.
Ne kadar. Aa, bu ne yapıyor ya?
Baskito.
Bence çok fazla riske girme. Oo, öldü.
Oh my god, adam taktik yapmış. Adam taktik yapmış. Güzel taktikmiş ha.
Adam. Evet.
Kullan bunu.
Belki
Denesene. <laughs> Daha çok küçüksün.
Evet, olmaz. Ben şöyle aralardan kaçıyorum.
Şunu ye, şunu ye. Sar şunu.
Olamaz. Bunlar çok büyük ya. Git.
Listedekiler genelde kenarlarda oluyor.
Evet.
Sıra bana geldiğinde ben kenara gideceğim.
Ben daha çok küçüğüm.
Sırf size göstermek için.
Aynen.
Evet. Ölüm sessizliği çöktü resmen. Tövbe tövbe. Konuşsanıza. Konuş Hakan. <laughs>
Ne konuşayım ki? Öleceğim zaten. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Şunu sar şu küçüğü. Ama o da çok küçük, sarılmaz ki.
Evet. Direkt kaçar o.
Alanı yok onun.
Onun.
Çapsız o. Teşekkür ederim. Evet, sıra yine bende. Arkadaşlar, şimdi kocaman bu en kenara doğru gidiyorum. Genelde orada oluyorlar çünkü dediğim gibi. Hayır, hayır, seni gidi. Arkadaşlar kocaman bir tane öldürdüm ama benden önce yediler. Kocaman bir tane geldi, beni sarmaya çalıştı. Ve ben onu öldürdüm. Oh my god, hayır, hayır. Arkadaşlar son olarak bir dediğim gibi hiçbir şey yemeden şu şeye gideyim. Okey, son kez. Onların yanına ulaşmaya çalışacağım. Ah. Son kez, tamam. Kimseye bulaşmayacağım. Herkesten kaçacağım.
Yürüyün gidin. Vermem. Tamam, bu boy yeter bize. Gidiyoruz. Kimseye bulaşmadan. Efendi efendi yoluma bakacağım. Kimse beni saramasın. Şöyle açık açık gezeyim. Yalnız neden herkes benim etrafıma toplandı? Fark ettin mi Hakan?
Evet.
Konuşsana. Sonra yorumlarda linç yiyoruz. Neden sürekli sen konuşuyorsun? Ne yapayım? Konuşkan bir yapım var. Bu konuşmuyor.
Benimle öyle boş boş konuşma.
Ben boş mu konuşuyorum? Videonun sonunda kanal bozulacak, artık yıkılacak.
Öyle deme. Sonra ben oynayacağım.
Hı?
Sonra ben oynayacağım diyor.
Tamam.
Yani çok fazla kenarlara gitme.
Bakalım videomuz yükleniyor mu bu arada? Yükleniyor.
Öldü.
Bakarken ölmüşüz. Evet.
Evet arkadaşlar.
Tırırım, reklam yok, reklam yok, reklam yok.
Evet. Geçmedi hala, evet. Sıra yine.
Evet, son oynayış. Hakan da ölünce kapatıyoruz videoyu.
Niye ya?
Ne demek niye? Bugün 4 tane video yayınladık. Gündelik 4 video yayınlarsak çok güzel olur.
Ne oldu? Of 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 of.
Bak böyle fırsatçılar geliyor ya, sinir oluyorum. Sen hiçbir şey yemedin.
Evet, bu kadar yedim. Daha listede bile değiliz.
Yeseydin.
Hadi be.
Evet arkadaşlar, reklamı geçelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup aşağıdan yorum yazıp like atarak videoyu beğenerek o like butonuna yumruk atın, yumruk atın. Ama dikkatini kırılmasın. Sonra vebali benden değil. Bunu söyleyeyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.